Cesim az Allah rızası için sen bir daha bizi atlatma dayısı ya. Sanki zabıtadan kaçık ya.
Abi.
Gittim Cesim. Oğlum karşıdan bir tane adam geliyor, koş çabuk. <laughs> Git lan buradan. Allah'ım ne bizim bu halimiz. Oğlum zıplıyor Cesim bu.
Abi takipçi herhalde ya.
Kardeşim iyi ki geldin ya. Bütün umudumuz sensin dayısı. Mikrofonu açmamış herhalde. <laughs> Cesim. Bütün sevdiklerimizi patlattılar kardeşim. <laughs> Çocuk beni tanıdığı için bir hevesle yanıma gelmişti. Ama onu da kemerleyip arıza lambası gibi etmişlerdi. Herkese merhaba arkadaşlar. Biraz önce bazı teknik aksaklıklar yaşadık. Cesim kardeşimiz bizi Arap tavası gibi arazinin ortasına bıraktığı için biraz adamlar incitti bizi arkadaşlar. Ama sıkıntı yok yani. Dayağa bağışıklık kazandık arkadaşlar. Yılan derisi gibi derimiz sertleşti.
Abi iyi ki bir ata yaptık ha, sen de var ya.
Sen de var ya mı? Da var mıyım ben kardeşim? Allah seni alsın da vermesin. Daha hem suçlu hem güçlü ya. Neyse arkadaşlar, bu arada PUBG videolarının devamı için like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yürü bakayım deli gibi girek içeriye. <laughs> Oğlum külot lastiği gibi niye oraya fırladık la biz? Cesim kahpeleri ıstırmaya başlayabiliriz kardeşim. Kaçma teyzem kızı, gel gel. <laughs> Patladı o. 25 kuruşluk Cino gibi ettim abi kendini. Nefretin çocuğu bıraka bıraka M16 bıraktı bize. Ha. Ağla gel Cesim.
Abi bir sakin oyna, yetişemiyorum ya.
Oğlum içeride 50 tane alabalık var, görmüyor musun?
Abi ne alabalığı ya.
Ya sabır yallah. Li, li. Daha ne alabalığı değil. PUBG'de alabalık, götün çok kalabalık kardeşim. <laughs> Sen ne gezin orada mırcıya, gel gel. Bak kaçtı bak. Kilosuz Mustafa'dan kaçabileceğini sandı kardeşim bak şimdi. Allah vere duvarın dibine pusmuşsundur da buradan tumanımı indirip kafana hakimi yaparım. Aç! Laş ettim kendini. Nereye gitti o nefretin oğlu? Ha. Zingi zing zingi zing. <laughs> Parmağı çaldım kendini.
Abi dışarıdan adamlar geliyor.
Yettim bacısı arızalanması gibi geliyorum. Ha. Zingi zing zingi zing. Şey. Bilek Salih gitti. Daha bir de ismini Bilek Salih koymuş lan. Siyah Salih koysa pek havalı olmazdı tabii ki de. Keşke karnını depikleyip öldüredim ya.
Abi fazladan 556 var mı ya, biriktireyim ben. Bir dahaki oyuna lazım olur abi.
Lan oğlum bir dahaki oyuna nasıl lazım oluyor lan? Sen çar mı kalsın oğlum? Metin 2 mi oynuyor burada?
Ne bileyim abi, dedim belki cebimde kalır yani.
Hele söyle adamlar geliyor ya. Cesim sen önden gir kardeşim, ben geleyim.
Gene bizi kangal gibi önden atacaksın abi. Allah!
O şey patladı o. İkisini de nalbura çevirdik kardeşim. <laughs> Enseme bir boncuklu sıktı. Ay Allah'ın cezaları ya. Oğlum kim gönderiyor sizi? Kim gönderiyor sizi? Allah ver adamlarda düzgün silah vardır diye böyle bak. Elimizdeki silahlar aynı eskimiş yoğurt gibi lan.
Abi M416 bulursan bana da versene ya.
Canın sağ olsun sok sok. Bulursam veririm abi. Bak her zaman söylüyorum sana kardeşim, biz birbirimizik.
Vallahi abi tam Allah razı olsun diyecektim de elindeki M416'yı gördüm. Yalancıya parmağı çalsalardı şimdiye şişbörek gibi olurdun abi.
Cesim 556 var mı la fazladan?
Var abi, var var. Tumanımızı indirmeden becerdin bizi ya.
At kafası keleş almışın 556 biriktirin oğlum. Cesim dışarıdan biri geliyor ha. Bak şekilli vuracağım bunu. Zingil zing zingil zing. <laughs> Patladı o.
Abi bu zingidi zink de yeni mi çıktı? Yeterince deli gibi hareketin yokmuş gibi. Abi bu tavanın suvağı dökülmüş ya. Üst taraftan işemişler ne etmişler. Rütubet almış içerisi.
Cesim şimdi işi gücü bırakak tavana bakak kardeşim, tamam mı?
Abi şaka maka biz de iyi ekibiz ha. Yani Polat'la Memati Baş gibiyiz.
Valla Memati başı bilmeyeyim de sende sadece başı var bence kardeşim.
Eyvallah abi. Zaten sen de olsan olsan Güllü'nün uçmuş kolu olursun abi.
Biraz daha konuşursan adını Elif koyup nikaha basacağım sana. O zaman Kurtlar Vadisi'ni yaşarsın işte. Cesim şu capçup tepesinden çıkak da bir adamları kesek kardeşim. Şimdi bize birer tane sallarlar zaten ha. Aa bak geldi. O hangi mırcayı sıktı la bana? Ha sallama çaylar orada bak bak. <laughs> Belliydi. Yedim mi yemedim mi? <laughs> Patladı o. O. Zingini zing zingini zing.
Abi yavaş adamlar neye uğradığını şaşırdı ya.
Kardeşim şimdi genleri arkadan vurup menemen gibi etmezsek çıkışta bizi Arap tavası gibi derler yani. Şunların bir beyin tasını emcükleyemedik ya. Daha bir de ağızlarına bakmadan işaret fişeği atmışlar. Oğlum işaret fişeği sizin neyinize? <laughs> Gitti.
Abi arabayı bu sefer ben süreyim mi ya?
Canımızı yerden bulduk bacısı. Aha, aha. İki tane battal boy nohut dürümü gördüm orada. El freni de yok. El freni çekip inmedikten sonra havaya giremeyeyim ya. Aha. Zing. O kırbaç sesi nereden geldi la? Ben de gelmiş. O belime vuran aşure kimdi? Ne oldu, erkeklik yapıyordunuz bacısı?
Abi iyi misin?
Kulağım yırtı.
Abi.
Kulağıma değdi. <laughs> Üç seviye kaskın içinden kulağımı nasıl uçurdular la bunlar? Eve gidince yoğurt sürelim kardeşim. Kafanı çıkar da beygir tepmişe çevireyim seni, çıkar. Çıktığı an sütlacı vereceğim ağzına. Çık. Çık. <laughs> Değdi hani, Allah'ıma değdi. Hele şu kulübenin içinde de birer tane aşure yollayayım dur.
Abi çıkıyor.
O. Şey. Abi yandan geçti la. Ya Allah ya bismillah daramaya hazır. DP'ye geldik ya. Ya sabır ya Allah, gene fıs fıs İsmail gibi iş tuttuk ha.
Abi şunun tekini bayıltayım da basalım adamlara.
Keşke öyle kolay.
Bas abi bas.
Cesim sen adamın dibi misin la?
Arabayı sen sür istersen abi. Şimdi şanzımanı elimize almayalım.
Oğlum metrobüs çarpacak la bize. Ani.
Adamlar tam karşıda abi. Sen sür, ben darayacağım bunları. Gel lan. Çık lan dışarı. Yağlı orta.
Oğlum yavaş lan.
Hı?
Ya bırak tamam, adamı mercimek çorbası gibi ettin tamam, daha sıkıyla. Hele bak adamı kulübenin dibinde fıs fıs İsmail gibi etmişsin lan aynı.
Abi bunun da lootunu bana bırak ya.
Tamam tamam.
Bak Allah Allah.
Oğlum içinde bir tane M24 vardı işte, almadım.
Belinde M24 olmazsa bırakır mısın sen onu?
Biraz daha konuşursan hakkımı bırakacağım. Bu ne la? Bu neydi burada? Üf 4-5 tane kafasına çektim, kellesi büyük bayılmadı la. Otobüs gibi kafa varmış Allah'ıma. Ya sabır ya Allah, mermi bitti la. Sanki Passat'ın tamponuna sıkayım hele işlemiyor la.
Dur bir lastiğin havasına bakayım. Tamam iyi abi devam et.
Farz et ki havası yoktu. Parmağını sokmuş şişireceğim. Bunun lootunu almaya gerek yok zaten. Yani 400 metre öteden bize UMP ile sıkıyordu.
Belki görevi vardır abi.
Vallahi bilmiyorum abi. Şimdi eşekliğin adını da görev yapma koymuşlar. Adam silah bulamıyor. Culluk gibi UMP ile Uzi ile gezdi. Yani adı görev yapıyor.
Abi gene mazot ışığı yandı ha.
Le ben bu arabayı çektiğim kadar kendi arabama mazot çekmeyeyim le. Abo.
Abi arabanın tavanı zaten camdan, yani kafamıza bir red zone düşerse yanmış lahmacun gibi oluruz. Abi otobüste bir tane adam var ha.
Oğlum saçmalama, alan dışına gidiyor otobüs. İçinde adam ne gez? Oh.
Oğlum gerçekten de adam varmış da içinde. Bu deli oğlu deli nereye gidiyor lan?
Abi sen takip et, ben ıstıracağım bu kahpeyi.
Oğlum arkadan da araba geçiyor ya. Oğlum hadi içindekiler düz kontak. Biz nereye gidiyoruz oğlum?
Abi taciz ateşi açtılar bunlar, bak ben gebertirim ha bunları.
Ya arkadaş dün kitap hakkı için şuradan döneyim de gidek ya. Yani beyninin %2'sini kullanan bir insan bile yani o tarafa gidilmeyeceğini bilir ağası yani. Ha bak bir deli de oradan gidiyor.
Marked a location.
Cesim.
Ne oldu abi?
Benzin bitti benzin. Ya sabır yallah, ya sabır yallah. Bugün şeytan bizden geziyor sanki ya. İki tane pastırmanın peşine düştük tabura geldik. Hele bak benzin bitti, Tesla'dan da olduk ara. Yine hastane setyesiyle yola çıktık hele dur Allah sonumuzu hayır etsin ya.
Abi o manyaklar öldü mü acaba?
Hele boş ver onları, biz kendi derdimize düştük. Red zone geldi gene ya.
Abi red zone'a düşmemiz çok zor ya. Bugüne kadar kaç defa düştük sanki.
Ağzı, gözünü seveyim ağzını açma bir daha, tamam mı? Oğlum karşıdan bir tane kayu bu tarafa koşuyor ya, gördün mü Cesim?
Hani abi nerede?
Aa bak döşü kıllı geliyor bak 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 şimdi. <laughs> Kafadan vurdum yani kafadan.
Abi giderken ben süreyim mi?
Sür kardeşim, zaten sen arkamdayken ben kendimi pek güvende hissetmiyorum yani. Cesim gel kardeşim, bu biraz daha az dikkat çeker, buna binek gel. Evet. Cesim sanki bu kaplamayı en son değiştirecektik kardeşim, hele bak. Pullu dansöz kilodu gibi oluyor hele şu anda bak. Kardeşim en iyisi şu eve kafa atak da gençlik meşalesi gibi gezmeyin ortada. Abi araba da böyle kaldı yorum.
Abi arabayı osurup patlatsak bundan iyi valla. Araba resmen yani biz bu evdeyiz diyor ya.
Yiğidin malı meydanda olur kardeşim, kafanı yorma. Alan kapandı zaten kardeşim. Arkamızdan gelmeleri imkansız, önden gelecek. Oğlum nereden geldi la bu deli oğlu deli? Bu alan sadece bize mi vuruyor ben bilmiyorum yani. Oğlum bu kalamar bombası da 10 numara oldu ya. Rengi pembe ya, adamlara el bombası atayım, adamlar ciddiye almıyor. Jelibon geliyor belli. Beyinleri patlıyor. <laughs>
Abi adamın tekini bayıltayım hemen basalım mı?
La oğlum adamlar pusmuş, öyle kolay mı indirmesi kardeşim, dur ben.
İndirdim abi, koş.
Kardeşim sen bugün nasıl ettin ya? Oğlum madem indirebilecektin sabahtan beri niye damın üstünde deli dana gibi gezik? Oğlum yavaş koş da topukların götüne değil ya.
Çıkın lan dışarı, arvadına kalkan açtıklarım. Gelin lan, yaktım lan sizi. Allah!
Oğlum yavaş lan.
Haa!
İtin elini, sakin ol, adamlar hele bak küflenmiş Ramazan kahkesi gibi ettin adamları. Ha? Kardeşim MG3 var içinde, alacağım mı?
Karabalcam abi, alırım.
Allah milletin sahibine bu saatten sonra yardım etsin ya. Oğlum alan göt kadar kaldı, daha bu aşağılıklar ortada yok. Ha. O ne lan? O kimle öyle? Tvorlu İsmail abi gibi beyaz giyinmiş hele bak. Nereye giyin emmi oğlu, gel gel gel. Oh, abi oğlum. Tam beynini uçuracaktım, çömeldi ya.
Marked a location.
Çık da bekmezdim sen, çık. O, <laughs> kalkar kalkmaz beynine yedi.
Abi biraz önceki lootta AVM vardı, niye almadın?
Nasıl AVM vardı le?
Valla sen alırsın diye ben almadım abi.
Cesim kardeşim beni yanlış anlama da seni şimdi kreşe götürüp yazdırsak var ya.
Marked a location.
Yani kimse bunu niye getirdin, bu kim demez yani. Eline direkt oyun hamurunu verip seni içeri sokarlar.
Almayan eşek de görmeyen eşek değil abi o zaman, değil mi?
Hele öz tamam kardeşim. Adam çıktığı gibi MG3'ü ağzına daya kardeşim. Dara geldin, tamam mı?
Tamam abi.
Her şeyi tamam deyin de gerisi yok. Aa çıktı Cesim. Çek.
Bir tane çektim abi.
Nereye kaçın lan jetti?
<laughs> Daradım yani. Cesim saldır kardeşim.
Ya Allah ya Bismillah.
Oğlum. Yavaş lan.
Allah!
Bak gene kendi kendine kaybettim, dur oğlum.
Dalıyorum abi. Bitirdim lan seni. Deliyim lan ben.
Oğlum yeter lan.
Deliyim.
Adam kalkanın arkasında altına sıçtı. Ha gitti. <laughs> Yandı kardeşim. Adamı yaktık aynı.
İşte bu abi ya.
<laughs> Ya sabriyallah 200 tane mermi sıktık ya. Oğlum gerçekten de senin eline kara balcanı vermemek lazım ne Cesim.
Ben kara balcanla hayat buluyorum abi.
Adam kalkanın arkasında bütün duaları ezberledi le. <laughs> Neyse arkadaşlar, rahmetliye saygıdan videomuzu burada bitiriyoruz. Evet. Oyun videolarının devamı için like atıp kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Sol üst köşeden de ikinci kanalımıza çektiğimiz webcamli oyun videolarını izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Bir sonraki oyun videosuna kadar kendinize popüler davranmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.